Herkese merhabalar. Uzun zamandır kamera karşısına geçemedim ne yazık ki. Fark edeceğiniz üzere artık diş tellerim var. Bir de e, Almanya'da şu anda bir eğitim sürecindeyim. Bir e, Weiterbildung dedikleri bir devam eğitimi alıyorum. Onun için kısa bir süre Türkiye'deydim. E, Türkiye'den de aldığım böyle geri dönütler ve sorulardan kaynaklı aslında bir video çektim. Ve bu video aslında Almanya'da iş hayatıyla alakalıydı. Fakat videoyu e, bilgisayara yüklerken bir problem yaşadım. O yüzden aynı video, yani aynı içeriği tekrar dışarıda çekeceğim şimdi. Ee, aslında diğer video evdeydi, biraz daha sessizdi ama şu an e, hava çok güzel, inanılmaz güzel. Bizim de evimizin yakınında bir tane orman var. Oraya gelip videoyu çekmeye karar verdim. Umarım içerikten memnun kalırsınız. Çok fazla böyle e, merak ettiğiniz e, şeyleri biraz yanıtlamak istiyorum bu videoyla. Biraz böyle Almanya'da iş hayatı, Türkiye'deki iş hayatıyla aralarındaki farkları biraz sırayla anlatacağım. Şimdi ben tabii iki buçuk senedir buradayım. Bir buçuk sene yakında Almanya'da çalışıyorum. Yani çok kısa süreli tecrübelerimi paylaşacağım ama tabii ki Türkiye'de de çalıştığım için bunları çok güzel kıyaslama imkanım oluyor. Ee, öncelikle ilk söyleyebileceğim, çalışma ortamı Türkiye'dekinden çok farklı. Biliyorsunuz biz Türkiye'de biraz daha samimi bir iş ortamında çalışıyoruz. Yani iş arkadaşlarımız hayatımıza istesek de istemesek de dahil oluyor. Ama Almanya'da aslında böyle bir şey pek yok. Çünkü iş arkadaşınız sizin sadece iş arkadaşınız oluyor ve işteyken sadece görüşüyorsunuz ve özel hayatlarınızı pek fazla paylaşmıyorsunuz. Yani genelde özel hayatla ilgili sorular böyle laf arasında eğer çok kısa konuşuluyorsa konuşuluyor ama onun haricinde özel hayatınızla ilgili hiçbir şeyi iş arkadaşınıza anlatmak zorunda değilsiniz. Buna şunu da dahil edebilirsiniz. Yani sosyal medya hesapları olsun, Facebook, Instagram olsun, bunlarla ilgili genelde iş arkadaşlarınızı takip etmiyorsunuz. Bu birazcık şey oluyor, özel hayatın ihlali gibi oluyor. Mesela benim iş arkadaşımın e, telefon numarası bile bende yok. Sadece patronumun telefon numarası var. E, ve isterse iş arkadaşım bana tabii ki telefon numarasını verir. Ama hafta sonları genelde birbirimizi rahatsız etmiyoruz. Yani cuma günü iş çıkışından sonra kimse e, birbirine mesaj atmıyor. Bazen tabii bazı kurula, kuruluşlarda böyle WhatsApp grupları falan olabiliyor. Ama genelde Almanlar böyle, böyle çok özelden, telefondan ulaşılmasına sıcak bakmadıkları için e, hafta sonları ve tatil günlerinde kimse telefonla ulaşmıyor. Bu telefon konusu çok önemli. O yüzden önce bunu bir e, başlık olarak açmak istiyorum. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz işteyken telefonunuzun masada olması ya da telefonunuzu çok kısa süre kullanmanız ya da mesajları açmanız ya da telefonla konuşmanız belki çok göze batmıyor. Ama Almanya'da Almanlar genelde telefonla asla konuşmuyorlar iş saatleri içerisinde. Eğer moladalarsa telefonlarıyla ilgileniyorlar ve telefonla oynarsanız bu çok rahatsız edici, göze batıcı bir şey oluyor genelde. Çünkü kendileri de işteyken sadece işle ilgileniyorlar. Yani e, şöyle düşünün, yedi buçuk saat ya da sekiz saatlik bir çalışma süreciniz varsa, yarım saat molanız varsa bu yedi buçuk saatin içerisinde Orada gerçekten o yarım saatin içerisinde özel işleriyle alakalı telefonla meşgul oluyorlar. Onun haricinde telefonlar ya çekmecede duruyor ya da işte, e, masanın üzerinde dursa bile çok fazla oynamıyorlar. E, aynı şey telefonla ulaşma konusunda dediğim gibi geçerli. Yani hafta sonu işinizle alakalı hiçbir şekilde rahatsız edilmiyorsunuz. Şimdi ben burada da diyetisyenlik yapıyorum. Türkiye'deyken diyetisyen arkadaşlarımdan, yani meslektaşlarımdan da fark ettiğim, e, danışanları genelde her saatte ulaşabiliyorlar. Ama, e, burada benim hastalarımda hiçbir şekilde telefon numaram yok. Bana ulaşmaları gerekiyorsa klinik, e, klinik üzerinden, yani telefonla ulaşabiliyorlar ya da mail atıyorlar. E, ve zaten Almanya'da şöyle bir sistem var, sağlık sistemi. Acil bir durumda eğer hastanın sana ulaşması gerekiyorsa sana değil de acile ulaşması gerekiyor. O yüzden hani böyle bir acil durumda da eğer klinik ulaşılabilir değilse acil istasyonlara gidip tedavisini olabilir diye düşünüyorlar. O yüzden hasta, e, istediği zaman doktora ulaşamıyor. Çalışma saatlerinin dışarısı, dışında da, yani ofiste bile olsak, eğer konuşma saatlerinin dışındaysak bizi arasalar bile ulaşamıyorlar. Ee, yine çok merak edilen, e, ve çok, e, Türkiye'deki arkadaşlarımla da konuştuğum şeylerden bir tanesi izin günleriyle alakalıydı. Çünkü bir tanıdığımla konuştum ve yedi iş günü izni olduğunu, yıllık izni olduğunu öğrendim. Ve bu beni bayağı sarstı yani. yedi günde dinlenecek misiniz? Tatil mi yapacaksınız? yedi günü nasıl paylaştıracaksınız? Hani yedi gün yıllık izin zaten çok, e, bence kaotik bir şey. Hani insanın kendini gerçekten işten soyutlayıp dinlenebilmesi için yeterli bir zaman dilimi değil ne yazık ki. Aynı şekilde hani normal, e, yıllık izinler galiba on dört gün şu an. Bu bahsettiğim yedi gün yıllık izin insafsız bir işverenin koyduğu bir, e, sözleşmeye koyduğu bir iş günüydü. Fakat on dört gün iş günü de, e, çok az bence Türkiye'de. Bir de hafta sonlarını da sayıyorlar anladığım kadarıyla. Ama Almanya'da öyle değil. Yani Almanya'da normalde yirmi yasal olarak, e, izin gününüz. Fakat genelde insani işletmeler en az yirmi beş gün izin veriyor. Benim de yıllık iznim şu anda otuz gün. otuz iş günü izniniz oluyor. Bunu da istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Hatta Almanlar çok programlı olduğu için genelde, e, bir sene öncesinden hangi tarihlerde izin yapacağınız belli oluyor. Daha önce şir-, e, çalıştığım şirkette iki bin yirmi bir, e, pardon, iki bin yirmi yılının Ekim ayında iki bin yirmi birin bütün izin günleri benim için belirlenmişti. İsterseniz tabii ki İzin günlerini değiştirebiliyorsunuz fakat özellikle kalabalık ekiplerde çalışıyorsanız önceden izin gününüzü kesinlikle ayarlıyorlar ve, e, izin kullandığınız için iş arkadaşlarınız size kötü gözle <laughs> bakmıyor. Türkiye'de böyle bir şey var ya, hani izne gidiyorsun, hani yalvararak iznini kullanıyorsun. Bir de izne gittiğin için hani karşı taraf tarafından böyle şey mahcup hissettiriyor. Sen, tabii sen izindeydin falan diye. Ama burada gayet doğal bir hakkın yani bu senin ve, e, insanlar özellikle izni kullanman gerektiğini söylüyorlar. Zaten hani herkesin Bu izni mutlaka kullanması gerekiyor. Hatta ben ilk geldiğimde hastanede çalışırken, e, Temmuz'da, e, şey bir tane çiçek, e, standını kapattılar iki hafta boyunca ve yıllık izindeyiz. Hani tatildeyiz, o yüzden, e, stand kapalı olacak iki hafta dediler. Yani burada, e, serbest meslekte çalışan insanlar, restoranlar dahil bu yıllık izinleri kullanıyorlar. Hatta biz bu korona döneminde altı ay boyunca bütün restoranlar kapalı kaldığında karşımızdaki restoran açıldı. üç hafta çalıştıktan sonra tekrar böyle bir ilan yapıştırdılar. Biz, e, iki hafta tatildeyiz, İtalya'dayız diye. E, ve İtalya'ya <laughs> gittiler. Hani, e, şey, bu da insani bir hak olduğu için, yani biz kapalıydık. Onlar da aynı zamanda o karantina sürecini yaşadılar ve ailelerine yazın ziyaret etmek istiyorlar ve bunu yaptıkları için dediğim gibi ne, e, yasal olarak bir, e, problem yaşıyorlar ne de iş arkadaşları konusunda böyle bir problem yaşıyorsunuz. Dediğim gibi yıllık izin kullanmak sizin en doğal hakkınız ve burada o yıllık izinleri kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde çalışma saatleri. Şimdi Türkiye'de şöyle bir kavram vardır. Hatta bunu sözleşmeye bile yazarlar. Mesai saatleri ödenmeyecektir diye. Mesela yani böyle bir şeyi gerçekten yazıyorlar yani sözleşmeye diye. Ee, burada öyle bir şey yok. Yani burada eğer on dakika bile fazla çalışırsanız on dakikayı yazma hakkınız var ve bunun parasını alıyorsunuz kesinlikle. Burada da şöyle bir şey oluyor. Aslında çalışma saati başına para kazandığınız için, e, süreli sözleşmelerde mesela şöyle düşünün, yarı zamanlı çalışıyor olabilirsiniz. Bu yirmi saate tekabül ediyor ya da ben şimdi tam zamanlı çalışıyorum. Fakat otuz dört saate imza attım. Eğer ben o hafta otuz beş saat çalışırsam o bir saati ya sonra kullanacağım ya da o bir saatin parası bana ödenecek demek. Burada zaten o da sözleşmede belirtilir. Bir saatin ücreti verilecektir diye veya o bir saat size ekstra saat olarak, e, iade edilecektir diye. Mesela önceki çalıştığım hastanede bunu izin günü olarak değerlendiriliyordu. Fazladan çalışırsanız bir gün, onu fazladan bir gün izin olarak değerlendiriyorlardı. Yine keza resmi tatillerde çalışma konusunda, e, resmi tatillerde çalışmanız gereken bir işte çalışıyorsanız o resmi tatillerden ekstra bir ücret alıyorsunuz yüzde yirmi beş, e, kadar. Hatta yine pazar günü çalışma, e, ve sabah erken saatlerde çalışmayla alakalı da böyle bir ekstra ödemeleri oluyor. Tabii kapitalizm, dünyanın her yerinde kapitalizm olduğu için burada da bazı, e, sabit sözleşmelerde eğer isterlerse, e, size o ekstra ücreti vermeyebiliyorlar. Mesela benim ilk çalıştığım hastanede ben sabit bir sözleşmeyle çalışıyordum. Aynı Türkiye'deki sözleşmeli işçiler gibi düşünebilirsiniz. E, iş arkadaşlarım çalıştığı mesainin parasını alırken ben almıyordum. Sonra tabii ki sendika buna müdahale etti.
Ve o haklar geri geldi. Yani pazar günü çalıştığınızda ya da sabah beşte çalıştığınızda bunun mesai ücreti yansıyor. Aynı şekilde çalışma saatleriyle alakalı, e, özellikle beni Instagram'dan takip edenler biliyor. İlk çalıştığım hastanede sabah beşte işbaşı yapıyordum. Yani Almanlar için böyle erken başlayıp erken işten çıkmak çok normal bir şey. Ve hani şimdi çalıştığım işte de güya geç başlıyorum ama sabah yedi buçukta işbaşı yapıyorum. Yani genelde gün çok erken başlıyor ve Almanlar genelde o gün, e, yani gün çok erken başlıyor ve hani o günü kalanını tamamını kendilerine alıyorlar ve genelde erken yatıp hafta içi erken kalkıyorlar ve sabah işe gidiyorlar. Bunu şöyle düşünün. Sabah beşte işe gitmek için ben üç buçukta kalkıyordum ve böyle üç buçuk dörtte tabii S-Bahn'lar, yani bu buradaki metrolar bayağı sakin oluyordu. Sonra bir gün sabah altıda işe başlayacağım. Ee, S-Bahn'a bindim. Arkamı bir döndüm böyle. Herkes işe gidiyor. Yani böyle iş kıyafetleriyle falan herkes işe gidiyor. Dedim ki yani hani ben beşte başlıyorum diye erken başlıyorum sanıyordum ama diğer işçiler de aslında çok geç başlamıyorlar genel olarak diye söyleyebilirim. Yani böyle sabah altıda işe gitmek çok normal. altı, yani bu arada tabii altıda işe gidince iki buçuk üçte de işten çıkıyorsun. Gün, günün kalanı senin oluyor tamamen ve e, işle alakalı hiçbir şekilde rahatsız edilmiyorsun. Özellikle mesela pazar, cumartesi pazar kimse size işinizle alakalı mail atmaz, özel telefon numaranızdan ulaşmaz. Eğer tabii ki böyle resmi bir e, statüde bir şeyiniz varsa, hani bir sorumluluğunuz varsa ve işle alakalı size ulaşmaları gerekiyorsa tabii ki ulaşıyorlar. Ama genelde hafta içi de konuşabilecekleri şeyleri size telefonla yansıtmıyorlar ya da WhatsApp grubundan yazmıyorlar. Yani hani böyle bir e, mesafeleri oluyor. Şimdi hastalık izinleriyle alakalı e, yine e, tabii ki yasal hakkımız, yani hasta olabiliriz. Ve Türkiye'de mesela hani ben şey duyuyorum, yani ayağın kırık olsa dahi işe gitmeni bekliyor işletme senden. Ama burada öyle bir şey yok. Yani hastaysan işe gitmen yasak. Türkiye'de de yasak ama hani burada zaten hasta olduğun için insanlar sana tamam hastasın diyorlar ve işe gelmiyorsun. Raporlu sayılıyorsun. Ve raporların iş, izin gününden de gitmiyor. Hatta izinliysen o süreçte rapor aldıysan raporlu olduğun için o tarihte izinlerini kullanmamış sayılıyorsun. Çünkü sen o tarihte hastaydın. Yani burada Krankschreibung deniyor, deniyor buna. İşte rapor yazdırmak, raporlu olmak. Bu e, hastalık iznindeyken yine işveren tarafından rahatsız edilmiyorsun. Yani home office'e de zorlanamazsın. Çünkü hastasın zaten. O yüzden e, ve hastalık e, raporunda, yani raporun üzerinde neden hasta olduğuna dair olan bilgi sadece size verilen kopyada ve aynı zamanda sağlık sigortanıza gönderdiğiniz kopyanın üzerinde yazıyor. İşvereniniz sizin hangi sebepten e, izinli, yani hangi sebepten e, hasta olduğunuzu bilmiyor. Burada hatta şöyle düşünün, psikolojik olarak iyi hissetmemek de e, işe gitmemek için bir sebep. Yani iş stresi bana çok geliyor, e, kendimi biraz tükenmiş hissediyorum deyip e, bir hafta işe gitmeyebiliyorsunuz. Ya da İşvereninizin size yaptığı mobbingten kaynaklı eğer kendinizi iyi hissetmediyseniz rapor alabiliyorsunuz. Bunu aile doktorunuza açıkladıktan sonra ya da psikoloğunuza açıkladıktan sonra ve bununla alakalı işvereniniz size bir şey sorma e, e, hakkına sahip değil. Yani soramaz aslında. Fakat tabii küçük işletmede çalıştığınızda, yani benim gibi böyle küçük bir e, praksiste çalışırsanız, hani küçük bir yerde çalışırsanız tabii ki açıklıyorsunuz hani e, diş ağrım vardı ya da e, işte grip oldum falan diye. Ama genelde dediğim gibi herhangi bir sebepten hastaysanız bunu işvereninize açıklamak zorunda değilsiniz. Ben ilk e, çalıştığım hastanede iş arkadaşım iki hafta raporluydu. Sonra geldikten sonra işe böyle bir e, hani gayri, gayri ihtiyari sorma gereğinde bulundum. Hani nasıl oldun, iyi misin, iyileştin mi diye. Şok geçirdi. <laughs> Çünkü hani normalde Almanlar raporluyken rapor sebeplerini de çok konuşmuyorlar. Yani hani özel hayata e, saygıdan kaynaklı ve bana böyle bir böyle önce bir mavi ekran verdi iş arkadaşım, şey ne diyeceğini bilemedi. Sonra iyi misin biraz daha falan dedim. Hani raporluydun ya falan. Böyle raporla alakalı da genelde e, hani böyle üstü kapalı sorarlar nasılsın, iyi misin diye ama pek özel sebepler, e, yani özel bir sebeptir diye genelde o raporla alakalı da çok uzun süre konuşulmuyor. Yani yine aynı şekilde hafta sonu ne yaptınız? Ee, hani Türkiye'de vardır ya, ilk işe başlarsınız hemen Instagram'dan takipleşirsiniz, Facebook'tan ekleşirsiniz. Burada öyle bir şey yok. Yani burada eğer e, iş arkadaşınızı takip etmek istiyorsanız yapıyorsunuz ama mesela eski iş yerinden sadece bir arkadaşımı takip ediyorum. Ee, özel hayatınızda da bu arada iş arkadaşlarınızla böyle e, can ciğer kuzu sarması olmak zorunda değilsiniz. Yani e, görüşmek isterseniz tabii ki görüşebilirsiniz ama Almanlar genelde işle özel hayatı birbirine karıştırmıyorlar. Fakat mesai saatleri içerisinde de gerçekten nefes almadan çalışıyorlar. Yani şöyle düşün, mesela Türkiye'de biraz daha böyle hani keyiflidir ya iş ortamı, böyle bir, bir, tak, bir, bir tık daha böyle salına salına. Burada öyle bir şey yok. Yani burada mesai başladıysa sabah beş ya da yedi buçuk fark etmez. Sabahtan akşama kadar çalışıyorsun mola saatine kadar. Mola saatinde molanı yapıyorsun fakat saat ikide çıkman gerekiyorsa da ikide çıkıyorsun. Yani kimse sana bu arada sen ikide çıkarken patronun çalışıyorsa ya da şefin çalışıyorsa orada kalmak zorunda değilsin. Yani bizde vardır ya hani patron daha çıkmadı sen de çıkamıyorsun. Hatta bazen hani ben öğrenciliğimde de çok çalıştım. Patronun keyfini bekliyorsun yani hani şey e, şey o çıksın da biz de çıkalım falan diye. Hani böyle bir ortam olmuyor genelde. Senin mesai saati bu arada sana kal diyorsa sen de kalabilirsin tabii ki. Mesai ücretini ödediği takdirde neden olmasın, kalabilirsin. Almanya'ya belki biraz daha katı kuralları olan, yani çalışma ortamı biraz daha Türkiye'ye oranla daha katı olan fakat e, hani geri dönüş açısından baktığınızda hani E, kazandığınız emeğin karşılığını alırsınız. Genelde de e, tabii ki Türkiye'den daha garanti bir e, iş ortamı oluyor. Aslında şöyle, e, iki türlü sözleşme yapılabiliyor. Bir süreli sözleşme, bir de süresiz sözleşme. Özellikle e, böyle bizim okuduğumuz meslekler olsun, işte mühendisler olsun, yazılımcılar olsun, diyetisyenler olsun, süresiz sözleşme diye bir kavram var. Süresiz sözleşmeye imza attıysanız altı ay boyunca deneme süresindesiniz. altı ayın sonunda işveren sizi keyfi keder çıkaramıyor işten. Bu size aslında bir memur garantisi de veriyor ve genelde işverenler e, süresiz sözleşme teklif ediyorlar. Böyle hani eğer size süreli bir sözleşme teklif ederlerse sonra iki üç sene sonra ben artık süresiz sözleşme, sözleşmeyle çalışmak istiyorum da diyebiliyorsunuz. Ben iki iş e, verenimde de süresiz sözleşmeyi imza attım. altı ay deneme süresinde sizi istedik, istediği anda işten çıkarabiliyorlar. Fakat altı aydan sonra işten çıkaramıyor sizi. Yani bunu Türkiye'deki memuriyet gibi düşünebilirsiniz. Hani e, tam memuriyet gibi değil ama özel bir şirket de olsa unbefristet kontratla sizi tamamen e, kendi elemanı yapıyor. Tabii ki bu sağ, yani bu çok e, insana iyi hissettiriyor. Yani işini kaybetme korkun yok bir kere. Ve genelde e, bu iş alım süreçleri daha önce e, videomda açıklamıştım birazcık. E, biraz Türkiye'dekinden yavaş işliyor. Yani bugün iş görüşmesi yaptığınız pazartesi gel başla çok çok nadir. E, çünkü eğer bir yerde çalışıyorsanız zaten orada bir e, hani e, ihbar süresi olduğu için iki hafta ya da dört hafta diğer iş yerinizde zaten çalışmanız gerekiyor. O yüzden böyle iş alım süreçleri iki üç ayı bulabiliyor. İlk görüşmeyi yapıyorsunuz, ikinci görüşmeyi yapıyorsunuz. Sonra isterseniz ve Berlin'deyseniz ya da işte Almanya içerisindeyseniz deneme günü de yapabiliyorsunuz. Bu deneme günü Almanlar bunu şey der, hani e, eğer burayı beğenirseniz burada çalışmak isterseniz bizimle çalışabilirsiniz falan der. Yani hani daha çok onlar e, eleman ihtiyacı duyduğu için sizin gelmeden önceki o ortamı bir kere görebilmeniz için böyle bir fırsat da tanınıyor. Ben her iki e, işverenimde de e, Probetag yaptım, yani bu deneme gününü yaptım. Çok yararlı oluyor. Gitmeden önce bir iş arkadaşlarınızı görmüş oluyorsunuz. Çalışma ortamını görmüş oluyorsunuz. Tabii Almanya'da değilseniz bu o kadar kolay değil ama hani Almanya'ya halihazırda geldiyseniz en azından deneme günü talep edebilirsiniz e, işvereninizden. Bu da tabii ki e, hani sizi daha rahatlatır, gitmeden önce ortamı bir kere daha görmüş olursunuz. Deneme süreci içerisinde iki üç kere falan e, geri dönüş konuşmaları yaparlar. İşte nasıl gidiyor, sizin tarafınızdan her şey iyi mi, memnun musunuz diye. E, eğer, eğer mesela başta böyle bir şey konuşulduysa maaş zammıyla alakalı, bir sene sonra da o geri dönüş, geri dönüş konuşmasını kendiniz de talep edebilirsiniz. Yani e, ben artık daha fazla bir maaş istiyorum. Hani buradaki e, şeylerim de arttı, Sorumluluklarım da arttı. Daha fazla bir maaş talep ediyorum diye siz de geri dönüş konuşması yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ebeveynlik izni, yani bu e, çocuk doğduktan sonra, yanlış hatırlamıyorsam, yani pek ilgi alanım olmadığı için bakmadım ama <laughs> şey on dört aylık bir ebeveynlik izni oluyor. Bunu anne baba isterse yedi ay yedi ayda diye paylaşabiliyor. Ya da anne mesela on iki ay kullanıp baba on iki ayda kullanabiliyor. Genelde ama anne baba beraber kullanmayı tercih ediyor. Zaten çocuk süreci çok zor bir süreç olduğu için bu konuda böyle biraz daha destekleyiciler ebeveynlik izni konusunda ve özellikle sağlık alanında çalışıyorsan hamileliğin başından itibaren de e, çocuk iznine ayrılabiliyorsun. Yine e, vergi olarak da mesela aslında Türkiye'de e, de vardır bu vergi sınıflandırması ve çocuk parası. Ama yanlış hatırlamıyorsam çok cüzi bir miktardı. Ama Almanya'da e, mesela bir çocuğunuz varsa ona göre al, verdiğiniz vergi miktarı da düşüyor. Yani daha düşük bir vergilendirme oluyor. E, çocuk sayınıza göre ve evlilik durumunuza göre vergi sınıfı da değişiyor. Yani birden beşe kadar vergi sınıfları var. Ve e, normalde çocuk e, e, olduğunda daha düşük bir vergilendirmeyle daha fazla maaş alıyorsunuz. Yani net maaşınız değişiyor. O yüzden de Almanya'da hep brüt maaşlar konuşulur. Yani bir iş görüşmesi yaparsanız bunu sakın net maaş gibi düşünmeyin. Hatta şey, onlar size şey diyecektir direkt, hani e, brüto diyecektir ama yani aklınızda olsun, hani Türkiye'de direkt net maaş konuşulabiliyor bazı yerlerde. O yüzden net maaş hiç konuşulmuyor burada. E, yine çalışma ortamıyla alakalı. E, şimdi normalde sağlık alanında çalıştığım için ben tabii ki daha böyle katı bir ortamda çalışıyorum. Yani oje yasak, ondan sonra takı yasak, e, home office yapma imkanlarım yok. Ama Almanya'da özellikle böyle mühendislik olsun, yazılım işleri olsun, hani bu koronadan sonra da özellikle home office oranı arttı. Hatta Almanya hükümeti bir ara dedi ki hani bulaşma oranını azaltalım diye, eğer ofiste çalışma yerine evde çalışabilme imkanınız varsa, öyle bir işiniz varsa ofise gelmeyi yasakladı yani. O yüzden e, genelde yazılımcılar ya da mühendisler böyle daha çok home office yapabiliyorlar. Eğer böyle bir işiniz varsa tabii ki home office imkanlarınız var. Aynı zamanda hatta ofise giderken böyle biraz daha rahat bir çalışma ortamı oluyor. Ee, hani köpeğiyle işe giden e, yazılımcılar var mesela. Köpeğiyle işe gidebiliyor. Ee, ya da işte terlikle falan ofiste dolanabiliyor. Hani biz sağlık alanında çalışanlar ne yazık ki böyle hala e, iş kıyafeti giymek zorunda kalıyoruz ama genelde diğer alanlarda biraz daha böyle iş ortamı daha serbest. Giyim kuşam konusunda da Almanya biraz daha farklı, yani özellikle Berlin, hani böyle e, üzerinde böyle yani artık rengi e, siyahtan griye dönmüş tişört de olsa kimse sana böyle ah, bugün ne giymiş falan diye bakmıyor. Yani genelde ne giydiğine çok ilgilenmiyor insanlar. E, hatta böyle e, şey e, derler hani bu ka- böyle kadın dünyanın parasını kazanıyor. Bütün hani işletmenin şefi ve böyle mi giyiniyor falan derler. Ama genelde Almanlar bu giyim kuşam konusundaki hiçbir şeye takılmıyorlar. Öyle çantadır, E, ayakkabıdır falan, onlarla ilgili detaylar çok daha az göze batıyor. Benim söyleyeceklerim Almanya'da iş hayatı ile ilgili bu kadar. Umarım Almanya'da yaşayanlardan böyle farklı dönüşler de alta yorum olarak gelir ki okuyabilirsiniz. Ee, onun haricinde merak ettiğiniz bir şey varsa mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Kanalı takip etmeyi, aynı zamanda videoları paylaşmayı, beni desteklemeyi de lütfen unutmayın. Umarım bu saatten sonra daha daha verimli videolar çekebileceğim. Çünkü bu sağlık problemleri beni bitirdi arkadaşlar. Şimdi bir çene ameliyatı olmam gerekiyor. O yüzden bir tel tedavisine başladım. Konuşurken de fark ediyorsunuz, yani zor bir şey. Bir de farklı bir tel tedavisi uygulanıyor. O yüzden e, hakikaten e, zor yemek yiyorum falan. E, zor bir süreçti ama geçiyor yavaş yavaş. Alışıyorum, alışıyorum. Güzel. <laughs> Yani inşallah alışıyorumdur. Öyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.